Son yılların en sıcak günleri yaşanıyor şu anda. Siz bu kadar sıcak bir yıl hatırlıyor musunuz?
Hiç hatırlamıyorum.
Sizce iklimler mi değişti?
Evet, iklimler değişti. Ben İzmir'de yaşıyorum.
İzmir nasıl?
İzmir buradan iyi.
Sivas soğukluğuyla bilinen bir şehir aslında. Bu kadar sıcak olması normal mi?
Normal değil.
Hatırlamıyorum.
Çok mu sıcak?
Yani normal ekinlerinden yetmesi için aynı normal da tabii geçen günler herkes unutuyor yani.
Sizce iklimler değişti mi?
Yok. Değişebilir tabii canım. Normal olması, sıcak olmasa ekinler falan yetmez. Zaten şurada 10 gün sonra Sivas geri eski soğuğuna başlayacak yani. Her yer sıcak, bir Sivas değil ki. Şimdi git köyler de sıcak, ilçeler de sıcak. Öyle bir şeyde şaşıracak bir şey yok. Ama şurada 10-15 gün sonra eski şeyine düşecek Sivas.
Normal değil.
İklimler mi değişti diyoruz.
Bilemeyeceğim artık, Allah bilir.
Vallahi daha oldu.
Ya
Ne zaman oldu?
95'lerde miydi? Evet, 95'lerde böyle bir sıcak vardı.
Onlara göre biraz daha hava iklimi farklı yani sıcak.
Batın eridiğini biliyorum ben.
Ya tabii bu büyük şehirlerde de aynıydı aslında. Bazı televizyonlar gösteriyor da yani o zaman mesela Adana, İzmir'de asfaltların eridiklerini gösteriyorlardı.
Evet, Sivas'ta da eridiğini biliyorum.
Sivas'ta da var var.
Var, biliyorum ben yani.
İklimle alakalı bir
İklim tabi var tabi. İklim değişikliği var.
İklimler mi değişti?
İklim değişikliği var. Başka
Bu da ormanın az oluşu yani. Ya bence de o kadar da aşırı normal demeyeyim de normalin biraz üstü diyelim yani.
böyle bir kurak, işte sıcaklıktan dolayı kuraklıkla oluştu. Sular baksana kurudu. Bizim Dörtelü barajında su kalmamış. O yani bu
Havaların sıcaklığında ne oluyor? Buharlaşıyor haliyle de.
aşırı sıcaklık işte iklim değişikliği. Bunaltmaz olur mu? Tabii ki bunaltıyor. Özellikle akşamları daha şey oluyor, binalar.
Ama abla şu da var yani böyle hani sıcak sıcak derken yani aylarca sürmüyor ki ya bunu ya 10 gün ya bir hafta en fazla geçti yani. Normala döndü şu anda yani.
Bize göre yani diğer mesela Güneydoğu Anadolu bölgesi Doğu Anadolu'ya göre buradaki sıcaklıklar yani çok hafif geliyor.
Çok çok iyi buralar.
Güneşten korunmak için ne yapmalıyız efendim?
Güneşten korumak için aha gölgede oturacağım.
Gölgede oturacaksın.
70-80 arasında bir daha yaşamıştık.
Nasıldı o zamanlar?
Aynı böyle daha bundan iyiydi biraz daha.
Şu anda çok mu sıcak?
Yo, normal. Çevresi oluyor, olmayan dışarıda kalıyor. Bu da Allah'ın bize takdiri ilahisi.
İklim olayları, buzulların erimesi özellikle, iklim şartlarının değişmesi, ilkbahar, yaz, sonbahar, kış bir ay ileriye gitmesi, bu herkesi etkiliyor. Sıcakların olması da zaten bu mevsimsel değişikliklere ben bağlıyorum. Allah büyüktür ve her şey de olabilir.
Sizce normal mi bu sıcaklıklar?
Yani normal değil. Normal olması için mevsimleri yaşamamız gerekiyor. Ne? İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Biz sonbaharda yazı yaşıyorsak ne oluyor? Mevsim değişikliği var burada. Öyle. Yaz gelecek, sırtım ısınacak, kış gelecek, karı göreceğim. Doğru mu?
Mesela bundan 2 gün önce Mersin'deydim. Mersin'de bile, Mersinler bile diyor ki biz ilk defa böyle Mersin'de bir sıcak olduğunu gördük diyor. Hava yani buraya bakaraktan normalde bura bir klima Sivas. Yine iyi bizim Sivas'ımız. Mersin yaşanacak bir yerdi. Ben 4 gün zor durdum, kaçtım. Sıcaklar bunaltıcı bir şeydi ama Sivas'ta tabii iklim değişiklikleri var. İklim değişikliklerin gitmesiyle tabii ki bilim adamı söyle buzulların erimesi bilmem bir bazı şeylerin söylemesine göre değişik mevsimleri yaşamıyoruz artık. 4 mevsimi şimdi gün geliyor bir günde 4 mevsim bir arada yaşadığımız oluyor değil mi? O da artık bu da kimi diyor ozon tabakasının delinmesi, kimler ne her biri bir şey diyor. Ben bilimsel olarak bir şey diyemiyorum. Ama şu anki tabii ki mevsim sıcaklarının üstünde, normalinin üstünde. Şu anda eskiden mesela köyde ekine mekine gittiği zaman akşama kadar çalışırdık o sıcakta hiç dokunmaz. Ama şu anda ekinde veyahut da bir saat çalıştığında bunalıyorsun. Eski sıcaklıklarla şu anda çok fark var.
Vallahi bu seneki gibi hiç görmedik.
Neden?
Allah'ın hikmeti demek. Biz hay diyor, Allah da veriyor. 75 yaşındayım, böyle bir sıcaklık görmedim. Hiçbir dönemde görmedim.
Ben zaten Antalyalıyım ama bu kadar sıcak ilk kez gördüm yani Sivas. Ne denir ona? Dünya genelindeki sıcaklar zaten arttı. İlla Sivas değil tabii de.
Sizce bu kadar sıcak normal mi?
Allah vergisi herhalde yani normal değil. Genel olarak tüm dünya zaten sıcak.
Olabilir. İklim değişikliği yüzünden. Ondan olabilir tabii.